Evli bir kadının başka birisiyle zina yapması nikahını düşürür mü?
Bakın e, bu ve bu emsal suallerde soruya verilecek net cevap başka yerden başka bir şeylere de cevap verme mahiyetinde oluyor. Yani aslında baktığımız zaman zina bir haramdır, günahtır, büyük günahtır ama talak değildir. Yani nikah fesheden bir durum değildir. Tabi zina yaptığı kişinin de önemi vardır bu konuda. Ama e, bunu derken sanki zina yapmak bir meşruymuş gibi veya bir hafif bir şeymiş gibi adedilebiliyor. Bu daha önceden de e, dillendirmiştik. Bizim fetva hattına geliyor işte hocam e, Ramazan-ı Şerif ayında ben oruçluyken kız arkadaşımla affedersiniz işte e, öptüğümde e, kefaret gerekir mi? Yani sanki orada kefaretin gerekip gerekmemesi asıl olan. Evet. Oysa yaptığın çok büyük bir cinayet, yaptığın çok büyük bir günah. Bir erkeğin kız arkadaşı olamaz. Olursa ya hanımıdır ya mahremidir. Evet. Bir kızın da erkek arkadaşı olmaz. Olursa ya kocasıdır veya mahremi olmalıdır. Yani bunlar sanki göz ardı ediliyor. Bunlar artık yani toplum bunlara alışmış. Sadece buradan hukuki sonuç olarak bu olur mu, bu olmaz mı? Burada da aynı şekilde evli bir bayanın zina yapmasından dolayı kocasından ayrı olur mu, olmaz mı? Bunu sual edebilmek bile gerçekten e, cesareti gerektiren bir durum. Çünkü e, zina fiili en şiddet olan, en şeni olan, en kötü olan fiillerden bir fiildir. Nerede kaldı ki evli bir bayanın bu işi yapması? Bu daha büyük bir felakettir, çok büyük bir günahtır. Rabbim e, bu hale düşmekten cümle ümmeti Muhammed'in kadınlarını ve erkeklerini muhafaza eylesin. Düşmüş olan kardeşlerimize derhal tövbe edip ve bu tövbelerinden sadakat göstermeyi de nasip eylesin. Bu da önemlidir. Yani gerçek manada pişman olacak ve gerçek manada içten içine kendisini yiyecektir. Yani yaptım bitti, tövbe ettim geçti değil. E, ve bunu ifşa da etmemeli ve buna düşürecek olan bütün olanakları da iptal etmeli. İşte ne varsa, ne sebep olmuşsa o sebepleri ortadan tamamıyla kaldırmak da gerekir. Peki bununla beraber gerçekten nikaha etkisi var mıdır? E, nikaha etkisi yoktur. Günah ayrı bir şeydir, talak ayrı bir şeydir. Ancak e, o beraber olduğu, yani o kötü fiili yaptığı kişi e, kocasıyla alakalı bir kişi ise, yani İslam fıkhında işte kocasının usul ve furusu diye tabir ettiğimiz Allah muhafaza kişilerdense durum tabii daha farklı boyutlara geçeceğinden dolayı aralarındaki nikah biter ve ebedi olarak biter. Yani geri dönüşümü mümkün olmayacak tarzda da bitecektir ki Rabbim bu hale düşmekten ümmeti muhafaza eylesin.
Amin inşallah.